Evet seyirciler, sayın seyirciler. Şimdi yeni bir Winx müziğini de duymuş olduğunuz gibi Winx Kötülerle Savaşıyor filmimiz başlamak üzere ve baş kahramanımız Ayşenaz Aktaş. Merhaba Ayşenaz Aktaş.
Merhabalar.
El salla. Evet, şu anda duyduğunuz gibi Winx müziğimiz başlamıştır.
Yüreğimi
Evet, Ayşenaz Aktaş Hanım da çok güzel Winx müziği söyler, oynar. Evet, şu anda kasabamızı, köyümüzü görüyorsunuz. Burası çok güzel, çok eğlenceli, herkesin mutlu olduğu. Şöyle Winx karavanımız var. Evet, ondan sonra Winx dönme dolabımız var. Bakın şöyle dönüyor. Tabii Elsa bizi ziyarete gelmiş. Ondan sonra burada Stellalarımız, Bloom'lerimiz. Biz genelde Ayşenaz Hanım Bloom'u sevdiği için görüyoruz 6 tane Bloom. Şerife niye çıkar bunların hepsini? Ondan sonra hocam Bloom'un kız kardeşi burada. Evet. Ondan sonra deniz kızı Bloom kıyafeti burada. Bloom'lerle. Ondan sonra Winx deniz yatağımız burada. Stella üzerinde yatıyor gördüğünüz gibi.
Stella değil, Flora.
Ha, Flora pardon. Flora üzerinde yatıyor.
Ve oyunumuza tekrardan başlıyoruz.
Birazdan başlıyoruz. Ver. Merhaba Bloom. Nasılsınız efendim?
İyiyim.
Neler yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Yeni ev aldık, karavanı. Onu yerleştiriyorduk, bitirdik.
Aa, hayırlı olsun. Çok güzelmiş. Evet. Çok güzel eğleniyorsunuz. Ne kadar...
Evet.
Aa, Winx motorun da mı var senin?
Evet, ben bir şuraya oturayım azıcık, bir yoruldum.
Tamam. İyi eğlenceler, oturmalar, dinlenmeler. Ben de Tekna. Evet, geçen bölümde bana Tina demiştiniz ama yanlışlıkla artık ben Tekna'yım. Tekne olduğumu söyleyebilirim. La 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 la.
İyi ki bugün de kötüler gelmez.
Evet, kötülerden hiç sevmiyorum ben.
Ben de çok savaşmaktan
Çok korkarım ben kötülerle. Hiç savaşmak da istemiyorum. Biz artık mutlu, eğlenceli bir köyümüz var burada. Onunla eğlenmek istiyoruz.
Ben de.
Evet, ne yapalım Bloom? Şöyle gezelim.
Bilmiyorum.
Şurada dinlenelim, şöyle oturalım biraz. Ata binelim mi? Atımız da varmış bizim burada.
Tamam.
Bir de şey yapalım bir günde, böyle oyuncaklarını tanıtalım internette, tamam mı?
Yakalamış. Yıkılmaz değil mi kafası?
Kopabilir, yıkılabilir ondan dedim ben, yukarı tersine çevirelim diye. Ondan sonra aa, bisikletiniz de varmış burada. Oo, arabanız. Winx.
Ben Pamuk Prenses'i çağırayım mı?
Çağırabilirsin. Pamuk Prenses burada mı?
Tekneyi al tekneyi.
Tamam.
Tamam.
Dur hocam. Şerife. Niye çıkardın onların hepsini?
Niye çıkarttık ki onları?
Ha? 6 tane buldum. Yoktu bu falan yukarıdaydı.
İşte geldik.
Kutudaydı Bülent hepsi.
Tamam. Geldiniz mi? Aa, Pamuk Prenses hoş geldin.
Baba annemle konuşma.
Tamam. Çok güzelmiş.
Evet. Tekna nerede? Ay Tekna.
Tikna mı?
<laughs> Tina, Tina. Tina orada. Tina değil, Tekna. Tina, o zaman Tina demiştik. Evet, bu arada kötüler burada kendi aralarında konuşuyorlardı. Evet, ben dev örümcek. Bu Winx'lerin köyünü Winx'lerin köyüne gidip bir baskın yapıp hepsini yakalayacağım.
İlk bu değil, ilk bu.
Tamam. Bu da yılan kardeş. Tıs, yılan. Tıs, beraber.
Yaşasın.
Onlar orada konuşuyorlar. Hiçbir şeyden haberleri yok. Konuşun.
Evet.
Konuşun hadi.
Ama kötüler giderse ben seni konuşacağım. Çünkü benim büyük kanatlarım var. Seni bulacağım teknayla. Tamam mı? Ne oldu?
Sen görmüyorsun.
İlk bu değil.
Sen görmüyorsun. Tam ikisi beraber geliyorlar. Sen görmüyorsun.
Ama olmasın.
Sadece bu mu? Sen gidin hadi.
Ona bak.
Araba, hadi arabanı göster Pamuk Prenses'e.
Tamam.
Bu çocukları kaçırmaya gidiyorum.
Pamuk Prenses de onların yanında bekliyormuş onu da.
Tamam.
Ay, ben arabayı temizliyormuşum.
Tıs. Tamam.
3.
Bakayım bir. Evet, bu arada Bloom arabasını temizliyor. Tıs. Ağzını kapattı.
Araba temizliyorum.
Evet. Evet. Aa, Bloom. Bloom.
Efendim.
Uçuyorum ben şu an. Bloom. Şeyi gördün mü Pamuk Prensesi?
<laughs> Görmedim.
Allah, biraz önce seninleydi ama.
Aa, ama ben...
Gel buralarda bir arayalım. Luna Park'a gitmişti. Gel Luna Park'a oraya.
Ama Luna Park'ta da yok. Ben bunu oturarken görmüştüm.
Allah Allah. Nereye gitmiş olabilir?
Kötüler mağarasına bakalım mı?
Hayır. Bence şöyle bir yukarıları arayalım.
Ama ben
Yukarıya bak bir sen.
Daphne'yi söyleyeyim.
Sen yukarıya bak.
Daphne, Daphne.
Onun adı Daphne mi?
Evet Daphne.
Bu sefer şimdi şey geliyor.
Daphne.
Şimdi örümcek. Sen görmüyorsun.
Daphne kötüler geliyor.
Ben çok kötü bir örümceğim. Çocuklar benden korkun. Ben kötü bir örümceğim. Çocuklar benden korkun. Bana kötü yorum yazmayın YouTube'da. Tamam mı? Bana kötü yorum yazarsanız sizi yerim.
Baba, baba. Şunu da alırken onu kapatalım işte.
Çocuğa onu kaçırdım. Tamam. Hadi sen git. Sen git şöyle kapatmaya hadi. Sessizce gideyim ben.
Çocukları al.
Ben sessizce gidiyorum. <laughs> Aa, karanlık oldu. Aa. Ya, aç, aç, aç. Aa, karanlık oldu. Aa, çocuk kaybolmuş karanlıktan. Bloom, Bloom yetiş. Bloom neredesin? Bloom.
Geldim.
Bloom burada mısın?
Evet.
Hadi Bloom. Aa, bence bunlar karanlıklar, kötülükler mağarasındadırlar.
Ben uçarım. Sihirli Winx, Sihirli Winx.
Dur, dur. Winx olmamız lazım hemen. Evet. Ha. Da, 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 da.
Bölüm.
Tekna! Teknoloji perisi.
Bölüm. Ejder Perisi.
Woo! Oldun mu?
Oh.
Oo! Oğlum olmuşsun. Hadi gidelim uçalım.
Ben.
Hadi uçalım. Önden ben gidiyorum, bekle Bloom.
Tamam.
Sen bekle beni, koru yukarıdan. Pamuk Prenses. Tekna kurtar beni Tekna. Pamuk Prenses. Tekna.
Geliyorum.
Allah. Allah. Yılan yakaladı beni. Yılan yakaladı, yetiş. Kurtar beni. Kurtar.
Tekne.
Ateşini at, ateşini at. Vaa. Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada?
Ne yapıyormuş gibiyiz, dövüşüyoruz.
Vaa. Alamazsınız Pamuk Prensesi benden. Aa! Aa!
Aa.
Kazandılar.
Bir de
Aa, bu iyileşti yılan. Allah! Kafasına vurdu. Pamuk! Pamuk Prenses! Pamuk Prensesimiz kurtuldu. Kucakla Tekna. Sen de bu yavruyu al Bloom. Ve bunları buraya hapsedelim. Dağı göçertelim. Ateş at buraya. Evet, dağ yıkıldı. Dağın altta kaldı. Artık kimseye kötülük yapamazlar. Hadi köyümüze gidelim.
azıcık daha oynayalım.
Hadi köyümüze gidelim. Kötülüklerden kurtulduk. Ben şuradan şöyle uzaktan çekeyim.
Tamam, ben geri döneyim kendi halime.
Evet, geri dön. Evet, bize anlat her şeyi. Ondan sonra hikayemizi bitiriyoruz. Çok uzun oldu. Oldu hala da 18 dakika oldu.
Aa, baba.
Heh. Evet, ben Tekna, teknoloji perisi. Bugünkü hikayemiz böyle kötülerle yenmekti. Kötülerle savaşımızı yendik.
Ben de Bloom Ece Perisi.
Evet. Evet.
Ben de Pamuk Prenses. Benim gücüm yok.
Evet. Bunlar benim gücüm iyilikti. Ben iyilik yaparım.
Tamam, hadi bay bay.
Evet. Bay bay. Evet. Bir hikayemiz daha sona ermiştir. Evet. Ve kızım Ayşe Naz Aktaş'la beraber çok başarılı bir iş başardı kızım.
Dikkatli olun ve televizyonda çıkacak pizza.
Evet. Evet, YouTube'da bunu yayınlayacağız.
Orada izleyebilirsiniz bizi.
Bakın, evet, önceki yorumlarımıza kötü yorumlar yazmıştınız YouTube'da. Kötü yorum yazmanızı istemiyoruz. İğrenç yazmayın lütfen. Söyle.
Ama biz de böyle televizyonda çıkacak. İnternete basınız, Winx Club oyunları yazınız. Hemen gelir size.
Evet, alkışlıyoruz Ayşe Naz'ı.